Kaçalım evden. Bir tane not bırakalım. Eğer iPhone on altı Pro Max'i almazsanız eve dönmeyeceğiz diye bir not bırakalım. Başımıza gelecek olanlardan da siz sorumlusunuz diyelim. Sence nasıl fikir? Ada, sana kötü bir haberim var.
E, Benim de.
Çantamızı çalmışlar. İyi ettiniz de bugün bize geldiniz ailecek, değil mi?
Evet evet öyle oldu da. Uf ya, şu telefon da çok eskidi, sürekli donuyor ya.
Hmm, benimki de öyle oldu biliyor musun? Çok eskidi. Bir de geçen gün düşürdüm okuldan gelirken. Şimdi hiçbir şey yapamıyorum. Sadece arama yapabiliyorum. Bir de aramalara cevap veriyorum. Oyun bile oynayamıyorum. O kadar kasıyor ki oyunlar. Anlatamam sana. Annemlere de söyledim. iPhone on altı Pro Max istiyorum dedim. Hı, senin yaşın daha küçük. Daha on sekizine gelmeden öyle bir telefonu alamayız sana dediler. Ama seninkiler ne dedi? Seninkiler alır kesin, değil mi?
Yok ya, öyle sanıyorsun da hiç hiçbir şey demediler bana. Direkt sustular. Yani izin vermiyorlar. Ve tekrar konuştuğumda dediler ki olmaz, senin yaşın küçük dediler. Ya iPhone on altı on yedi çıkacakmış. Aa, biz daha on altısını sahip olamıyoruz ya.
Ne yapsak ki? Gitsek bir daha mı konuşsak? Belki birlikte konuşursak güçlü oluruz onlara karşı. En azından sözümüzü dinletebiliriz diye düşünüyorum. Hadi gel aşağı inelim, yanlarına gidelim. En azından bir şansımızı denemiş oluruz. Ne olacak ki? Ne kaybederiz ki?
Üf, bir sürü şey kaybederiz. Belki böyle ısrar ettiğimiz için bu telefonu da elimizden alabilirler.
Ay yok artık, daha neler, o kadar da değil. Okula gidiyoruz biz, mecbur telefon lazım oluyor. Okulumuz uzak çünkü bizim.
İyi hadi gidelim o zaman.
Hı. Ee dostum, bayağıdan beri de görüşemiyorduk. Ne iyi ettiniz de geldiniz ya. Vallahi özlemişiz değil mi hanım?
Evet ya, çok özlemişiz. İyi ki geldiniz ya.
Vallahi iyi etmişsiniz. Bir çay çorba falan içelim. Hanım getirir şimdi. Seninle bir de tavla atarız. Oo, bugün vallahi göndermiyorum hiçbir yere. Akşam gece yarısına kadar buradasınız. Hatta bizde kalın. Ne olur bak, gerçekten misafiri çok severim ama sizi ayrı severim.
Yok canım, o kadar da değil. Tamam, gece saatlere kadar kalırız da siz de böyle yatmak falan olmaz şimdi. Hem hanımına da iş oluruz.
Ay yok olur mu? Estağfurullah. Ne demek, her zaman beklerim ben sizi. Kızlarım gelsin de onlarla da beraber bir, bir şeyler yeriz, çay içeriz. Kızlara da meyve suyu falan ikram ederim. Ay vallahi çok yettiniz. Ay çok seviyorum sizlerin gelmesini. Kızlar nerede? Kızlar. Kızlar da bir inemedi aşağıya.
Annem de bizi çağırıyor, gel.
Ay evet, hadi bakalım gidelim bakalım ne diyecekler. Herhalde telefon alacaklar.
Ne oldu anne?
Kızlar gelin bakalım. Neredesiniz? Hiç yanımıza gelmiyorsunuz. Geldiniz yukarıdaki odaya çıktınız, bir daha inemediniz aşağıya.
Ee, şey sohbet ediyorduk, ne oldu? Niye çağırdınız bizi?
Niye çağırdık? Bir şeyler yeriz içeriz birlikte dedik. Hayırdır, siz ne sandınız ki?
E, nasıl yani? Siz bize bir şey haberin vermeyecek misiniz?
Bir haber mi verecektik kızım biz size?
Bunların hiç bir şeyden haberi yok mu?
Ya olmaz mı? Kaç kere söyledim ama şu an herhalde akıllarına o gelmiyor. Başka bir şey düşündüler. Neyse söyleyelim de bir an önce hadi. Anne,
Ne oldu kızım?
Adanın annesi izin vermiş iPhone on altı Pro Max almasına.
E, ne? İzin verdi mi cidden? Aa, hayır öyle bir şey. Ben izin...
Nasıl yani? Sen izin mi verdin kızına iPhone on altı Pro Max için?
Şey... Yo.
E, e, çocuklar öyle söylüyor ama yaşları daha erken değil mi böyle bir telefonu kullanmaları için?
E, tabii ki de evet. Yani ben böyle bir şey asla ama asla izin vermem.
Kesinlikle böyle bir şeye izin vermiyoruz kızlar. Daha sizin yaşınız küçük. Böyle bir telefon, böyle pahalı bir telefonu kullanmak için yaşınız çok küçük. İleride düşünebiliriz ama şu an elinizdekilerle idare edeceksiniz ki elinizdeki telefonlar da kötü bir telefon değil. Ay benim bile telefonum iPhone on altı değil. Sen ne istiyorsun daha? Alara, lütfen Alara.
Ve çocuklar biz de izin vermiyoruz.
Evet çocuklar, öyle bir telefon alma gibi bir lüksünüz yok şu anda. Elinizdekilerle idare edin. Hiç hoş bir hareket değil. Ayrıca bu sizi buraya çağırdığım için de pişman oldum. Odanıza gidin ve gözüme görünme Alara. Çok kızdım sana bu konuda.
A- ama ama baba.
Alara, arkadaşını da alıp çıkıyorsun yukarı çabuk.
Peki. Ben sana dedim Ada.
Neyse, yapacak bir şey yok. Başka bir plan düşünelim. B planına geçelim. <clears throat> Gel gel gel. Bir B planı düşünmemiz lazım. Düşün, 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 düşün. Ne yapabiliriz? Ya bu telefonu almak zorundayız. Sınıfta herkeste bu telefon var. Ya elimizdeki telefonlara bakıp bakıp gülüyorlar. Düşünebiliyor musun?
Evet ya, bir tek kılıf çok güzel. Onun dışında iğrenç bir telefon. İğrenç.
Böyle olmaz. En güzel telefon bizlerin olmalı. O sınıftaki kızlarınkinden bizim bizim neyimiz eksik onlardan? Biz onlardan daha güzeliz, daha akıllıyız ve daha zekiyiz ayrıca. O kızlara alınıyor da bize niye alınmıyor? Bizim ayrıca durumumuz onlardan çok daha iyi. Biz daha çok zenginiz. Ya düşünsene, en zengin biziz, gidip onların iPhone on altı Pro Max'i oluyor. Olamaz böyle bir şey, kabul etmiyorum.
Evet ya, onların iPhone on altı Pro Max'i var. Biz onlardan kat kat zenginiz ve bizim bu zımbırtımız var.
Bir plan düşüneceğiz şimdi seninle Ada, tamam mı?
Tamam.
Ama ne düşüneceğiz? Bir şey yapmamız lazım ki o telefonlarla en geç pazartesi gününe kadar okula gitmemiz gerekiyor. Yoksa aksi takdirde herkes bizimle dalga geçecek. Düşünebiliyor musun?
Evet düşünebiliyorum ve onlara hiçbir şey yapamıyoruz. Yoksa disipline gideriz.
Dur düşünelim, dur. Düşün, düşün. Aa, ay bir dakika Ada, aklıma bir şey geldi.
Ne oldu?
Gel gel şuraya bir otur önce. Anlatacağım, gel. Otur şimdi bak.
Şöyle bir şey yapalım. Şimdi senin annengil bugün geç saatlere kadar bizde otururlar.
Evet.
Biraz sonra da sohbet zaten bayağı koyulaşır. Biz de bir küçük çanta hazırlayalım.
Evet.
Kumbaramızdaki paraları da alalım. Kaçalım evden. Bir tane not bırakalım. Eğer iPhone on altı Pro Max'i almazsanız eve dönmeyeceğiz diye bir not bırakalım. Başımıza gelecek olanlardan da siz sorumlusunuz diyelim. Sence nasıl fikir?
Kanka sen bayağı zekisin ha.
Hı hı, aynen ben de öyle düşünmüştüm zaten. Neyse. Neyse neyse. Hadi gel çanta hazırlayalım kendimize.
Tamam hadi gel. <laughs> Al bu benim ilkokul çantam ama bir şey olmaz.
Hadi. Heh, hadi bakalım.
Aa,
İçine koyabil benim eşyalarımdan bir şeyler koyabilirsin.
dur bir dakika, tamam. Şimdi şöyle hazırlayalım.
Ya zaten çok fazla kıyafet almamıza da gerek yok. İki güne kalmaz. Ne iki günü? Bir gece sonra ağlarlar zaten iPhone Pro Max'inizi alacağız diye yalvaracaklar ve geri döneceğiz eve zaten.
<laughs>
Çok fazla kıyafet alma. Sadece kalın bir şeyler al. Belki gece üşürüz.
Tamam aldım. Tamam aldım.
Bana da öyle, tamam yeterli. Şey, kumbaramızdaki parayı almamız lazım. Dışarıda ne yiyeceğiz ne içeceğiz?
Doğru doğru. Ama senin kumbaran nerede ki?
Ay ne bileyim burada bir yerde olacaktı ama bu kalabalıkta da bulamıyorum ki. Her yer her yere girmiş baksana. Kumbaram kumbaram Allah Allah neredeydi?
Bir dakika. Aa, burada burada galiba.
Nerede? Ben göremiyorum.
Şurada bir kasa var. Çiçeğin altındaydı. Aa, bu kadar.
Ay oraya mı koymuşum ya? Tamam onu da alalım yanımıza. Çünkü para lazım olacak. Acıkacağız dışarıda ne yiyeceğiz?
Su mu alsak acaba yanımıza?
Paramız var boş ver suyu dışarıdan alırız. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ee, annemlere bir bakalım gizlice. Eğer onlar sohbete dalmışsa biz de sessizce çıkıp gidebiliriz.
Aa, kardeşin telefonu burada unutmuş. Ya inanamıyorum. Kardeşinin telefonu bile bizimkinden daha güzel.
Ya boş ver ama sen de hadi bizimki daha güzel olacak mı pazartesi günü okula gittiğimizde? Ay düşünemiyorum.
Ay çok güzel olacak. Neyse birazcık bekleyelim. Bunlar sohbete dalsın.
Şey e, Ada dışarıda başımıza bir şey gelmez herhalde değil mi?
Efendim? Ee, onu <laughs> bilemiyorum.
Ay düşünsene hırsız bir de çantamızı çalıyormuş. <laughs> Şaka gibi. Hiç böyle bir şey mümkün değil. Hadi gidelim.
Evet bir tane tekmeyi koyarım kaçırırım onu ya.
Hadi gidelim. Aşağı inelim de bakalım bizimkiler eğer bizi görmezlerse hemen aşağıdan kaçarız.
Evet.
Ada bakayım ben şuradan bir sessizce dur bekle. Eğer onlar bizi görmezlerse kaçarız buradan.
Tamam bekliyorum.
Bakayım ben bir annemlere sessizce. Oo onlar filme dalmışlar. Hmm, film açmışlar. Ada sessizce çıkalım.
Geldim.
Hadi gel, kapıyı sessiz tıkırdatmadan aç. Kapıyı dikkatli aç.
Anahtarı alsak mı ki?
Ya boş ver anahtarı, ne yapacağız? Girmeyiz zaten. Onlar bize hemen aramak için sokağa çıkarlar. Hadi gel.
Var ya.
Heh.
Ay.
Hey, ay kapı sesi, çık çık hemen.
Çıktım çıktım.
Heh.
Ay, hadi kaç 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 kaç.
Ay kaç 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 kaç.
Ben de kapı sesi mi duydum?
Kapı mı? Yok yok ya, bizim kedidir. Hırlıyor, cırlıyor öyle. Olur yani. Kızlar zaten yukarıdalar. Onlar da değillerdir. Öyle öylesine bir ses gelmiştir. Merak etme tatlım.
Ay o zaman.
Hadi hadi filmimizi izleyelim. Çok merak ediyorum. Sonu ne olacak acaba?
Vallahi heyecanlıymış. Ay bayağı da havada kararmış.
Hı. Ada, telefonunu kapattın değil mi?
E, tabii ki de kapattım.
Hı, tamam.
Başka ne yapacaktım?
Aman sakın açma. Çok merak etsinler bizi. Çok merak etsinler. Sonrasında da zaten bizim eve dönmemiz için iPhone almayı kabul edecekler. Düşünebiliyor musun? Çok heyecanlıyım. Ay var ya, niye biz daha önce düşünmedik böyle bir şey yapmayı ya? Neredeyse aylardır yalvarıyoruz. Bak sen şimdi bak nasıl kendileri yalvaracak bize telefon almak için.
Evet ya. Zaten paramız da var. İstediklerini de alırlar.
Evet ama almıyorlar. Niye almıyorlarsa sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Sakin, sakin, sakin.
Ay inanmıyorum. Çantalarımızı çalmışlar resmen.
Aşkım ne yapacağız?
Ama şu bir şey daha var. Bu saate kadar ailemiz de aramadı, işin kötü tarafı.
Evet, ilk kaçırılmadık var ya ama su paramız da gitti. Ben sana dedim.
Ne suyu, ben açlıktan ölüyorum.
Ya susuz nasıl dayanacağız?
Kızım var ya, hep senin yüzünden. Nereden de uydum ben sana.
Benim yüzümden mi? Sana ben uydum. Sen bu fikri bana verdin.
Sen de kabul etmeseydin o zaman. Deseydin ki hayır, sokakta başımıza çok kötü şeyler gelebilir deseydin. Dedin mi demedin. Hemen kabul ettin.
Şimdi ben mi suçlu oluyorum?
Evet.
Gerçekten inanmıyorum.
Evet Ada, suçlusun çünkü sen iyi bir arkadaş olsaydın beni uyarırdın. Sokaklar çok tehlikeli. Başımıza daha neler gelecek onu bilemiyorum bile.
Ya bak sen çok olmaya başladın yeter. Bak ben şimdi gidiyorum. Evime gideceğim.
Dur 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 gitme. Dur gitme.
Ne? Ne?
Sakın gitme. Hayır, kaybedemeyiz. Dur bekle diyorum. Hemen gitmeyeceksin. Şöyle bir şey yapacağız. Sabah olmak üzere zaten. Biraz daha sabredebiliriz bence. Gündüz vakti başımıza daha ne gelebilir ki? Biraz daha sabredelim. Ailemiz en azından biraz daha arar, biraz daha korkar. Gün, Aa, tamam şöyle yaparız. Eğer akşamüstü bizi aramazlarsa yeniden o zaman eve döneriz, tamam mı?
İyi tamam.
Hadi bir de bir şey daha söyleyeceğim sana. Pantolonumun cebinde, şey, eteğimin cebinde herhalde az bir para olacaktı. En azından karnımızı doyuracak kadar bir şeyler yiyecek kadar paramız var.
İnşallah vardır.
Var var, cebime koymuştum. Hadi o zaman sabah olmak üzere. <clears throat> Sabah oldu. Artık sokaklarda geceler kadar tehlikeli değil bebeğim.
Ya benim karnım acıkıyor.
Şimdi şöyle yapalım o zaman. Bir, bir yere gidelim, kafeterya gibi bir yere gidelim, bir şeyler yiyelim.
Tamam okey hadi gidelim.
Pa
Aşkım burası çok iyi. Ama emin misin paran olduğuna?
Param var canım. Ee, cebimdeydi. Boş versen onu. Onu hallederiz. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Bize iki tane hamburger, iki tane de e, meyve suyu getirebilir misiniz?
Pardon da burası kahvaltı yalnız.
Tamam, hamburger şey, o zaman sandviç istiyorum.
Peki etli mi olsun yoksa normal?
Ya normal işte peynirli bir sandviç getir. Ya sen ne kadar uzatıyorsun. Aa, ah ben ailemle gelseydim seni böyle mi yapardım? Daha çok var ya sinirlendiriyor. Ya ne kadar anlayışsın arkadaşım, anlatamıyor muyum? Diyorum ki bir tane peynirli sandviç, bir de meyve suyu.
Tamamdır hanımefendi. Burada meyve suyu bulunmuyor.
Ya siz nasıl bir işletmesiniz böyle?
Hanımefendi siz ne istiyorsunuz? Ben de anon e, etlisini istiyorum peki. Buyurun. İçecekleriniz olarak ne istiyordunuz?
Meyve suyu istiyorum kupada.
Ben de diyorum ki öbür hanımefendiye soruyorum. Ben de meyve suyu istiyorum. Ay bunlar nasıl bir genç ya. Çok tuhaflar ve meyve suyumuz kalmamış. Tamam ben bunlara şöyle kahve koyarım. İçine de şeker koyup meyve suyu diye gagalarım bunlara. Tamam. Al. Hele şükür yani.
Ay var ya, kaç dakikadır bekliyoruz. Bir türlü gelmiyor. Neyse tatlım, hadi şunlardan içelim, yiyelim, karnımızı doyuralım. Oh var ya, kendime geldim.
Ya tatlı da mı yesek? Tatlı da mı yesek?
Tatlı da yiyelim, bak param yeter mi? Bilmiyorum. Yeter yeter ya, kaç lira olabilir ki zaten bunlar. Tatlı da istiyoruz biz.
Aynen.
Hey garson, bakar mısın?
Nasıl bir tatlı olsun?
Ee, elmalı turta.
Peki hala siz nasıl isterseniz. Ee, ben de Kazım turta istiyorum peki. İnşallah paraları yeter. İnşallah. Buyurun. Bu elmalı turtanız. Ay veremedim.
Ay ne kadar üf, işini yapamayan insan varsa doluşmuşlar buraya, inanmıyorum ya. Ya siz sizi nasıl işe alıyor buradakiler, anlamıyorum ki.
Alıyor hanımefendi.
Sanki bir işte yapmıyorlar zaten. Neyse hadi tatlım yiyelim. Tatlılarımızı yiyelim. Tatlı konuşalım.
Evet. <laughs>
Ay çok mutlu oldum şu an tatlı yiyince. Mutluluktan uçuyorum. Neyse vakit bayağı geçti. Baksana öğlen vaktini geçmiş. En, aa, bizimkiler bizi nasıl arıyordur şimdi? Fellik fellik her yerde bizi arıyorlardır.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Diyorlardır ki canım kızlarımız olsa da onlara ne istediğini yapsak diyorlardır, değil mi?
Evet ya. Kesin böyle her yeri didik didik aramışlardır. Zaten burayı da pek bilmiyorlar ya. O yüzden bulamazlar bize.
Evet, hadi o zaman şu parayı ödeyelim de çıkalım. Bakalım bizimkileri uzaktan izleyelim ne yapıyorlar.
Evet ya. Hadi ödemeyin ya.
Şey, borcumuz ne kadar?
Ee,
Bizim bu.
beş yüz T L hanımefendi.
Hı, beş yüz mü? Bekle veriyorum. Hı, bak bir dakika, şurada olması gerek. Şur şurada. Ay, şu ce- Aa, Ada sana çok kötü bir haberim var.
Ne oldu canım?
Adam çantaları alıyorken paraları da almış cebimden.
Ne? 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 E, ne yapacağız şimdi?
Şey beyefendi, biz parayı sonra getirsek olmaz mı?
Buyurun. Ha, ne, hanımefendi ne diyorsunuz? Yediniz içtiniz şimdi. Para nerede para? Hayır olmaz hanımefendi.
Şey o zaman e, peki biz bulaşıkla yıkayabiliriz.
Hayır hanımefendi, sizin yaşınız daha küçücük. Size bulaşık yıkatmak için hiçbir iznimiz yok bizim.
Öf, ne yapacağız o zaman?
Hanımefendi eğer ücreti ödeyemeyecekseniz polis çağırıyorum.
Polis mi?
Hayır hayır polis olmaz.
Hayır, polis olmaz. Polis olmamalı. Polis olmaz. Olmamalı değil mi Ada? Ada bir şey söylesene.
Evet evet olmamalı beyefendi lütfen. Biz ödeyeceğiz parayı, ödeyeceğiz ödeyeceğiz.
Ödeyeceğiz. Tamam tamam ödeyeceğiz. Tamam.
Ödeyeceğiz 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 ödeyeceğiz.
Şimdi e, Ada, ben ne dersem onu yap, tamam mı?
Ödeyeceğiz. Efendim. Tamam.
Üç deyince kaçıyoruz, tamam mı?
Tamam tamam.
Sonra da bir gün paramız olunca gelir öderiz. Çok özür dilerim.
Ay, İnşallah başım belaya girmesin yüzünden.
Bir, iki, üç, kaç!
Evet. Buraya gelin, kaçamazsınız. Sizi polise vereceğim.
Ada, sokakta başımıza gelmedik iş kalmadı.
Efendim. Evet.
Ah.
Su.
Ay ölüyorum. Ay biz nereden de kaçtık evimizden. Şimdi ne güzel yatağımda yatardım, mutfağımda yemek yerdim, salonumda televizyon izlerdim. Ay ay Ada sana bir teklifte bulunayım mı?
Ee, eve gidelim.
Eve gidelim mi?
Evet.
Hadi o zaman evimize gidelim. Hayatım, polisten hala haber gelmedi mi? İki gündür bu çocuklar nerede? Yok hayatım, hiçbir haber yok. Aramadıkları yer kalmamış. Nereye gitti bilmiyorum. Delik deşik ettiler bütün sokakları, hastaneleri, her yere baktılar ama çocukları bulamıyorlar. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Nerede bu iki kız ya? Hayatım, bilmiyorum, biz mi çıksak sokakları arasak? Aradık ya hayatım, her yere baktık, bulamadık.
Nerede oldu, olduklarını bilmiyorum. Polisten de haber yok. Nerede bu çocuklar? Nerede? Dayanamıyorum artık. Alara, inşallah bize çok kızmazlar ya.
Yani ne yaşarsak yaşayalım sokaktaki yaşadıklarımızdan daha kötüsü olamaz diye düşünüyorum. Neyse hadi kapıyı çalalım da en azından bir an önce evimize girelim.
Ben de.
Çok yoruldum.
Kıyafetlerimiz de gitti.
Çok yorgunum.
Polis mi acaba? Hemen gidelim.
Hadi gidelim bakalım kapıya kim geldi. Polisten haber var herhalde. Kapıyı açıyorum ben hemen. Hadi gelin hadi.
Kim ki?
Açıyorum. Aa, kızlar.
Kızım?
Kızım, canım kızım. Yavrum benim, neredesiniz kaç gündür? Gelin buraya çabuk.
Baba.
Baba, anne. Bizim başımıza gelmedik şey kalmadı adayla birlikte, biliyor musunuz? Sokakta her şeyimizi kaybettik. Kıyafetlerimiz, paramız, hatta o beğenmediğimiz telefonlarımız bile, biliyor musunuz? Neyse. Kızlar hadi gelin şu içeri bir girin de tek tek anlatın bakayım. Babacığım, anneciğim, sizden özür dilerim. Selma teyze, Bülent amca, senden de çok özür dilerim. Sizden de özür diliyorum. Biz bir hata yaptık. Size daha güzel bir telefon aldırabilmek için evden kaçtık. Hem sizi üzdük hem de kendimiz sokaklarda çok kötü şeyler yaşadık. Ve size şu anda şunu söylemeliyim ki eski telefonlarımıza bile şu an ihtiyacımız var. Telefonlarımız çalındı, paramız, çantamız, kıyafetlerimiz, her şeyimiz kayboldu. Şey bir de yetmezmiş gibi kafeteryada hırsızlık yapmış gibi olduk. Yedik içtik kaçtık çünkü paramız orada da yoktu. Hangi kafeterya kızım? Hemen söyle. Bu baba köşe başında bir tane var ya, hani bazen seninle gidip pasta alıyorduk, orası. Tamam kızım, ben giderim biraz sonra öderim oranın parasını. Ama siz bir daha sakın bizden habersiz böyle bir şey yapmayın. Evden kaçmayın. Gördünüz değil mi sokakta başınıza neler geldi? Bir telefon için evinizden, tatlı sıcak yuvanızdan kaçmaya değer miydi? Yani kızım elinizdeki telefonlar da kötü değildi ki. İki gündür kahrolduk annenle Selma teyzenlerle.
Haklısınız aslında ama biz de işte çok istiyorduk telefon. Ama şimdi asla istemiyoruz. Özür dileriz.
Neyse neyse, anladığım kadarıyla bu size iyi bir ders olmuş. Bir daha evinizden kaçmayıp verdiklerimizle yetinmeyi öğrendiniz diye düşünüyorum. Bu size ders oldu. Bundan sonra da bizden habersiz hiçbir şey yapmayacaksınız. Şimdi odanıza gidin, üzerinizi değiştirin. Anneniz size bir sıcak çorba hazırlasın. Ben de gideyim amcanızla birlikte, Bülent amcanla size bir normal bir telefon alalım gelelim. Sonrasında da şu köşe başındaki pastanenin borcunu ödeyeyim bari adamcağıza. Mağdur şey olmayalım. Neyse, hadi gel Bülent kardeş, gidelim seninle. Hanımlar sizler de şu kızlarla güzelce ilgilenin. Neyse yani üzüldük fa- falan ama en azından sonumuz iyi oldu. Kızların başına bir şey gelmemiş ya, önemli olan o. Boş verin, kaybolan kayboldu, artık yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, hadi gidelim biz. Kızlar hadi siz bir yukarıya çıkın. Alara'nın odasına gidin Ada. Birlikte bir üzerinizi falan değiştirin. Bir kendinize gelin. Olan olmuş artık. Bundan sonra da kimsenin bizim sözümüzden çıkmayın. Anneler babalar çocuklarının kötü olmasını asla istemezler. Hadi bakayım yukarı gidin, üzerinizi değiştirin.
Peki gidelim. Alara gel. Alara şu anda evdeyiz biliyor musun? Ne kadar mutluyum. Telefon falan hiç umurumda değil.
Evet çok haklısın. Telefon aslında hiç önemli değilmiş. Aslında biz çok mutluymuşuz. Evimizde her şeyimizle çok huzurluymuşuz ama Bir telefon yüzünden başımıza bir sürü iş açtık. Boş ver gel. Bak benim ne güzel odam var. Senin evinde ne güzel odan var. Yiyoruz, içiyoruz, giyiniyoruz ve mutluyuz ve ailemizin yanında hiçbir şeyden korkmuyoruz. Bu da bize büyük bir ders oldu. Evet arkadaşlar, bizden de sizlere bir örnek olsun. Sakın sakın ailenizi üzmeyin ufak tefek şeyler için. Çünkü daha sonra kendiniz daha çok üzülüyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Bize abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.